İşte şimdi Burak geliyor. Nasıl bir maç çıkartacak, nasıl bir tekniği var? Hep birlikte ilk kez görmüş olacağız. Tabii ben ilk kez görmüş olacağım. Mutlaka izlemiş olanlar vardır aranızda.
Willkommen im Ring, Burak Şahin.
Burak Şahin, Zoltan 32 yaşında Macar boksör.
Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben 4 Runden im Schwergewicht.
Bu sene içerisinde profesyonel oldu.
In der roten Ecke Zoltan Jerousek aus Ungarn, 101,5 Kilo.
İlk maçını 2 Mart'ta yaptı. Knockout'la kazandı.
In der blauen Ecke Burak Şahin aus Deutschland, 109,5
Sonra 6 gün sonra bir maça çıktı, onu kaybetti.
Evet, yani Macar boksör bu yıl profesyonel olmuş.
Kilo. Ihr Ringrichter aus Cottbus, Jörg Milke.
Çok ileri bir yaş, 32 yaşında iki maç yapmış ve Mart ayında profesyonel olmuş. <laughs> O da ilginç.
Evet, artık tüm hazırlıklar tamamlandı ve mücadele için ringin ortasına geldiler. Burak şimdi geliyor.
Follow me my commands, clean boxing, good luck.
Temiz dövüşün başarılar kısa ve öz, değil mi?
Evet, kesinlikle. İyi şanslar, temiz dövüş.
Kameramanın dışarı çıkmasını bekliyor hakem. Evet. Şimdi yalnız kaldılar. Sert bir sol direk, iyi bir sağ kroşe de çıkarttı az önce. Çok seri gitmeye çalışıyor Burak Şahin.
Benim de ilk gözüme çarpan oldu. Seri dövüşmeye çalışan boksör, seri yumruk çıkarmaya çalışan.
Korkusuzca rakibinin üzerine gidiyor. Şimdi midesine doğru bir darbe. Burak uzun boylu rakibi karşısında sert, kendinden emin bir görüntü veriyor şu ana kadar. Ve şimdi hemen bir sol kroşe ve bir anda Zoltan iplere dayandı kaldı.
Yani
Hakem devam edin diyor. Şimdi bir tane daha yine yapıştırdı yere. Zoltan Jerousek bir anda neye uğradığını şaşırıyor.
ama grogi durumda.
Devam ediyor. Burak üzerine gitmeyi devam ettiriyor. Arka arkaya yumruk darbeleri. Zoltan zor durumda. Ayakta kalmakta zorlanıyor. Devam ediyor. Hakem saymadı bu kez. Sarılma diyor hakem.
Sarılma diyor, sarılma diyor, evet.
Ne yapsın adam? Burak Şahin fırtına gibi adeta. Zoltan 32 yaşında profesyonel boksa başlarsa olacağı bu.
Attığı yumruklar da bir boksör yumruğu gibi değil ama yani.
Burak.
Şimdi arka arkaya darbeler, bir sol kroşe. Bu round knockout'la biter mi çok merak ediyorum. Sizlerle birlikte ilk kez izliyorum ben de şu anda görüntüleri. Ve şimdi Burak diz çöktürdü rakibine.
Bence devam etmemesi lazım. Yani hakem burada kesebilirdi karşılaşmayı.
4, 5,
Ya bence kesebilirdi. Burada technical knockout'la sonlandırabilirdi.
Devam etmek istiyor. Şimdi Burak kaldığı yerden devam ediyor yumruklarına. Resmen bombardımana tuttu rakibi. Bir sağ direk ve bitti maç. Knockout. Bunun adı knockout.
Şimdi sonlandırdı hakem.
TKO. TKO.
Böyle bir rakibe karşı böyle bir atmosferde Burak yapması gerektiğini yaptı. 5'te 5 gidiyor boksörümüz.
Çok güzel bir galibiyet oldu.
Ya bunlar çok önemli. Bunlar her biri birer süsleme. Yani galibiyeti knockout'la bu aşamalarda gerçekleştirdiğiniz zaman işte bu sizin kariyerinizi parlatan adımlar bunlar.
Şimdi arkadaşlarımız eğer hazırsa geceyi kapatacağımız bir dakikalık bir görüntümüz var. Muhammed Ali'nin sözüyle biten bir bandımız var. Mutlaka izleyin. Ekranları başına yeni geçenler için gecenin başında birkaç kere vermiştik. Ama can kulağıyla dinleyin. Özellikle boksörlerimiz için yapılmış bir görüntü. Mutlaka izleyin. Burak Şahin'in başarısı. Sevgili izleyiciler, önümüzdeki hafta fırtınalar kopacak. Her cumartesi Kanal Türk ekranlarında tarihi maçlar izleyeceksiniz. Sizlere söz veriyorum. Her hafta, her yeni hafta bir önceki haftayı unutacaksınız. Koray Şarka ile birlikte gerçekten neredeyse uyumuyoruz diyebiliriz. Sizlere çok önemli maçları getiriyoruz.
Und hier das offizielle Urteil.
Bunları ekranlara getirmek hiç de kolay bir iş değil. Bunun altını çizmek istiyorum.
Ringrichter Jörg Mielke aus Cottbus stoppte den Fight nach 2 Minuten 17 der ersten Runde und damit Sieger durch TKO und weiter unbesiegt aus Deutschland, Burak Şahin.